Abi. Randımanına göre değişiyor mu şu anda fındık işi?
Evet. Şu anda yüz on sekiz civarında e, fiyatlarımız. Tabii bu ara birazcık hareketli oldu. Bir yüz yirmileri geçti, bir daha geri geldi. Ama beklenti olarak da fiyatların daha da iyileşeceğini düşünüyorum ben. Bir ara yüz on dört yüz on beş bandına geriledi. Ondan sonra işte bu arada devam ediyor artık. Bundan sonra fiyatların düzeleceğini düşünüyorum ben. Daha da iyileşeceğini düşünüyorum. Üreticide şu anda tahmini yani yüzde on civarında bir fındık kalmıştır. Vatandaş şu anki fiyatlardan çok da memnun değil tabii ki. Memnun olsa zaten olan fındığını getirir. Ama şu an için memnun değiller. Beklentiler onların yüz otuz ile yüz elli bandında ama şu anda o fiyatlar çok da yakın gözükmüyor. Çok aşırı bir karanfil çıkışı yok ama bundan sonra işte havalar biraz soğudu. Belki biraz daha e, karanfil patlaması olabilir. Yani onları da görmeden şu anda bir şey demek, tahmini konuşuyoruz. Ee, İnşallah iyi olur diyelim. Sezona fındık ne kadar iyi olursa ilimiz ve Karadeniz halkı için iyi olur diye düşünüyorum.
Peki. Evet.